T M K yüz yetmiş sekizinci madde. Türk Medeni Kanunumuzun yüz yetmiş sekizinci maddesi şu şekildedir. Başlık: Boşanma tazminat ve nafaka davasında zaman aşımı. Madde yüz yetmiş sekiz Evliliğin boşanma sebebiyle sona ermesinden doğan dava hakları, boşanma hükmünün kesinleşmesinin üzerinden bir yıl geçmekle zaman aşımına uğrar. T M K yüz yetmiş sekizinci maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. İkinci bölüm, boşanma. Madde başlığı şu şekildedir. Boşanma tazminat ve nafaka davasında zaman aşımı. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu yüz yetmiş sekizinci maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.